Evet, yeni kabine şimdiden hayırlı uğurlu olsun inşallah. Nebati, sana parıltılı hayatında başarılar dileyelim. Yani sen biraz mola versen iyi olacak.
Oh.
Heh. Şimşek'e devredelim. Şimşek de ne de olsa parıltılı. Hasan, gel buraya.
Buyurun başkanım.
Mehmet Şimşek'e ver bunu.
Peki başkanım.
Hayırlı uğurlu olsun.
Buyurun Mehmet Bey.
Evet, şimdi Dış İşleri Bakanlarımızı açıklıyorum.
Teşekkürler başkanım. Başkanım.
Hakan biraz abarttın sanki ya. Yani M İ T'in çalışıyorsa M İ T'te mi kalsın?
Evet başkanım. Başkanım, M İ T'te bunu yapan dış işlerinde neler yapmış.
Haberi nereden almış ya?
Başkanım anlamadım ki.
Neyse. Evet. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Ama şu Bay Kemal'e de Cumhurbaşkanlığı yardımcılığı verseydik ya.
Başkanım doğrusunu siz daha iyi bilirsiniz ama Kemal Bey'den haber alamıyoruz maalesef.
Buradayım ve buradayım. Siz de buradasınız. Vallahi de billahi de sonuna kadar mücadele edeceğim.
Bay Kemal, çok iyi gidiyorsun. Sen biraz da orada kal.
Alemsiniz başkanım.
Sağ ol.